Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemelerinde 63. denememizde birlikteyiz. Yine yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz ve denememizdeki soruları çözmeye başlıyoruz. Rüzgarın hızı üzerinde etkili olan faktörlerden biri de sürtünmedir. Sadece sürtünmenin rüzgarın hızı üzerindeki etkisi düşünülürse aşağıdaki yörelerden hangisinde rüzgarın daha hızlı esmesi beklenir? Özellikle bu alanlarda baktığımızda daha ağaçlık, ormanlık yerler görüyoruz ki burada sürtünmeyi arttıracaktır. Bunun yanında yer altında bir mağara verilmiş. Yine B şıkkında ormanlık, ağaçlık alanlar verilmiş. Bunun yanında dağlık engebeli yerler verilmiş. Burada bir sokak, evler var. Burada ise dümdüz bir alan söz konusu. Ki bu düz alanda sürtünmenin etkisi daha az olacağı için bu verilen bilgiye göre sadece sürtünmenin etkisi dikkate alındığında rüzgarın daha hızlı esmesi D'de gerçekleşebilir. Dümdüz bir alan verildiği için. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. İkinci sorumuzda doğal unsurlar beşeri ve işlevsel unsurlara göre daha uzun sürede değişir. Bu nedenle doğal unsurlara göre oluşturulan bölgenin sınırları kolay kolay değişmez. Buna göre bölgelerinden hangilerinin sınırları kolay değişmez? Deprem bölgesi doğal, sık nüfuslu bölge beşeri, tundra bölgesi doğal, tarım bölgesi beşeridir. Ki beşeri olan bölgelerin daha kısa sürede değişime uğradığını biliyoruz. O yüzden doğal olan deprem bölgesi ve yine tundra bölgesinin diğer iki bölgeye göre kolay kolay değişmeme durumu söz konusu. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3, yani B şıkkı olarak söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuzda ise dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine has şekline geoid denir. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın bu şeklinin sonuçlarından biridir? Mevsim sürelerinin yarım kürelerde farklı olması elips yörüngede güneş etrafındaki dönüşüyle alakalıdır. Yer çekiminin ekvatora yaklaştıkça azalması geoid şekle özgü bir durumdur. Meltem rüzgarlarının gün içinde yön değiştirmesi günlük hareket. Dünyanın yörünge hızının değişmesi elips yörünge. Gece gündüz süre farkının yıl içerisinde değişmesi eksen eğikliği yıllık hareket. Yani burada dünyanın şekliyle alakalı olan B şıkkımız yer çekimi oldu. O yüzden doğru cevabı B olarak aldık. Dördüncü sorumuzda nüfusun dağılışı üzerinde etkili olan faktörlerden biri de enlemdir. Bu faktöre bağlı olarak haritadaki numaralı alanlardan hangisi nüfusun daha sık olması beklenir? Daha sık olması beklenir diyor arkadaşlar. Buna göre baktığımızda tabii ki özellikle daha yüksek enlemler dediğimiz kutuplara yakın yerlere soğuk olduğu için nüfus seyrek. Bunun yanında ekvator yani alçak enlemlere baktığımızda çok sıcak olduğu için ne oluyor? Daha seyrek olabiliyor. Ama 3 numarada baktığımızda orta enlemler 4 mevsim belirgin yaşandığı alanlar arasında ve tabii ki burada enlemi değil de nüfus dağılışında sanayiyi dikkate aldığımızda, beşeri unsurları dikkate aldığımızda yine öne çıkıyor ve sık nüfuslu bir alan. Ama sonuçta orta kuşakta da olduğu için diğerlerine göre biraz daha avantajlı bu konuda, iklim konusunda. C şıkkı yani 3 numara burada doğru cevabımız oldu.
Beşinci sorumuzda ise bir şekil verilmiş ki bu şeklimiz mantar kaya dediğimiz ya da şeytan masası dediğimiz rüzgar aşınım şeklidir. Bu yer şeklinin oluşmasında hangisi etkili olmuştur? Ki burada özellikle baktığımızda rüzgar şekli olduğu için rüzgarla ilgili şıkları değerlendirmek gerekiyor. Buna göre de zaten E şıkkında karşımıza çıkıyor. Bunun yanında şöyle bir bilgi verelim. Özellikle alt kısmın aşınma sebebi farklı kayaçlar olduğu için değil. Özellikle rüzgar içinde taşıdığı partiküllerle çarptırarak burayı aşındırıyor. Ve bu partikülleri özellikle yoğunluk olarak 2 metre yüksekliğe kadar kaldırabiliyor. Bu da o alanın aşınmasına sebep oluyor. Üst kısımlar tabii daha az aşınıyor ya da aşınmıyor. O yüzden o rüzgarın içinde taşıdığı partiküllerle aşındırma yapması bu alt kısmın daha fazla aşınmasında tabii ki etkili oluyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bekliyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.